Merhaba arkadaşlar, borsa analizimize hoş geldiniz. Bugün pazartesi, haftanın ilk günü. Şu an ekranımızda 15 dakikalık gecikme veriyle analiz yapıyoruz. Saat 13.30, 1.30'a doğru 1300 yani 140'lara yakın bir fiyat var. Geçen hafta biliyorsunuz analiz yaparken borsamız şu seviyedeydi. 134 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir ikili dip oluşturabileceğini ve ters omuz baş omuz formasyonu olduğunu, 139-140'lara kadar bir yükseliş gösterip buradaki dirence çarpacağını söylemiştik. Bu analizimiz gerçekleşti. Bundan sonra ne olacak biliyorsunuz, uzun süreden beri bir yani uzun vade olarak borsada yükselecek beklentisi içerisindeyim. Bu bekleyişimiz devam ediyor. Osilatörde de, günlük osilatörde de göstermiştim. Düşen 160'tan 125'e düşen yaklaşık 35.000 rakamlık fiyat bana göre ters omuz baş omuz formasyonu oluşturdu. Buradaki kırılımla birlikte 175'leri 170'leri ilk başta hedef gösterecek. Beklentimiz o yönde. Tabi burada kırılan bir destek var. Bu desteğin ilk önce aşılması gerekiyor. Osilatörler destekliyor. Şu an 4 saatlik zirvede ama bunu hemen aşağı yönlendireceğini zannetmiyorum. Burada biraz çünkü dipte zaman geçirdiği için yukarıda da biraz bir zaman geçirmesi lazım. Günlükte de keza aynı şekilde burada tam zirvede değil, yukarı yönlü baskı bana göre devam edecek ama bu direnç trend çizgisi bana göre olumlu. Eğer bu fiyatlarda kalırsak buradaki günlük grafik mum olarak doji yapacak, kararsız mum formasyonu. Bundan sonra ya hızlı bir hareketle bu direnci aşacak ya da buradaki mum formasyonunu, doji'yi akşam yıldızına çevirip düşecek. Haftalık osilatöre baktığımızda da geçen haftada belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar, burada Bir çift dip oluştu. Yukarı doğru bu şekilde devam edecek. Artık şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer şu direnç yani 140'lar 141'ler aşılırsa artık 160-70'lerin önü açılmış olacak. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Çünkü buradaki formasyon artık bunu gösteriyor. Bir nevi şu şekilde ters omuz baş omuz da diyebiliriz. Yani ikili dip ve ters omuz baş formasyonuyla bu yukarı çıkacak diye bekliyorum arkadaşlar. Herhangi bir olumsuzluğa karşı da söylemiştik zaten. Buradaki çift tepe fiyatlanacak. Çift tepenin de formasyonu hesapladığımız zaman şuradan 97-98 civarındaki bir fiyat gözüküyor. İlk başlarda 110-114 dedik ama eğer fiyatlanırsa gerçekten 97-98 civarındaki bir fiyat hedef gözükecek. Beklentimiz yukarı yönlü arkadaşlar. Şu an borsada anlatacağımız bu kadar. İzlemeseniz bile beğenirseniz sevinirim. Herkese bol kazançlar. Görüşürüz.